3 tane sarı kokonat vardı. Ne yaptın onları?
İçtim, yetmedi. Diğer kokonatlar chest'te.
Ya
Chest'e bırakıyorum buraya. İçinde varsa. Lan! Senin kafana tüküreyim diyor. Ya bırak.
Ecem gelsene amına koyayım. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Lan chest aşağı düştü. <gasps> Köpek balığı.
Lan sikerim chest'i.
<laughs>
Lan bin bin. Lan bin.
Kanka bir şey soracağım.
Binemedim.
Sikerim. Sür. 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 Senin ben ağzına sıçayım. Senin ben ağzına sıçayım.
Nereden ineceğiz?
Senin ben ağzına sıçayım Ecem. Senin Ecem gerçekten ağzına sıçayım ya. Ya niye chest'i yere atıyorsun?